Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat ve Salat, meded ya Meşayih Destur Mevlana İnşallah Fazla Hasan Şeyh Muhammed Hakkani Tarikatuna suhbe vel hayru fil cemiyye. Yetavassu bis sabr merhame. Ulaik ashabul meymene. Sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle sabır ve merhamet olan müminlere müjde veriyor. Onlar en yüksek makamlarda, sağ tarafta cennetin güzel yerlerinde olur. Allah Azze ve Celle'nin merhametine nail olmuşlar onlar. Bu sabır ve merhamet İslam'ın esasıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in öğrettiği, bize tavsiye ettiği, gösterdiği yoldur. Müslüman merhametli olur, sabırlı olur. Sabırsız, merhametsiz olan kendini ıslah etmesi lazım. Kafir merhamet yok, sabır yok, hiçbir iyilik yok kafirde. Onlar da cehennemin müşterileri diyor. Cehenneme layık olan insanlardır onlar. Sabır, merhameti olmayan insan Allah ona da merhamet etmez. Merhamet etmeyen merhamet bulmaz. Onun için mümin her zaman iyiliktedir. Herkese iyilik ister. Sırf insanlara değil, her türlü hayvandı, ağaçtı, her şeye merhamet var. Onun için yeşil şeyi, ağaçları kesmek de boş boşuna olmaz. İslam'da onu, yeşili yakmak da olmaz. Onun mekruhtur. Ona izin olmaz. İnsanlar yapıyor, her türlü şey yapıyor.
Merhamet dediğimiz gibi sırf insan değil, ağaca, kuşa, hayvana, her şeye merhamet İslam'ın gösterdiği yoldur. Şimdiki münafık insanlar kendilerini merhamet olarak, merhametli olarak gösterir insanlara. Halbuki onların hiçbir merhameti yok, hiçbir şey yok. Allah Azze ve Celle'nin koyduğu kanunlara, yaşayışlara ters olarak o da insanlara zulümdür. Çünkü her şeyin mizanla, teraziyle yapılmış. Bir şeyi değiştirdin mi, ona karıştın mı, herkese zulmetmiş oluyorsun. Bu zamanın insanları aynı şeyi yapıyorlar. Hiçbir merhamet kalmamış, iyilik kalmamış. Bir de üstüne biz iyiyiz, biz merhametliyiz diye şey yapıyorlar. İslam'dır. Her en güzel şeyi gösteren, en iyi yolu gösteren insanlık için lazım olan şeydir. İslam dışı hepsi insanlığa kötülüktür, kabahattır, her türlü zarara vesile olur. Onun için İslam yolu insanlığın kurtuluşudur. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Azimüşşan'da buyuruyor: وَلَا تَعْجِبْكَ كَثْرَةِ الْخَبِيث. Yani bu pis şeylerin, kötü şeylerin, herkes bunu yapıyor, ben de yapayım diye sen sakın ona yeltenme, onu beğenme diyor. La te'cubke, yani beğenme. Onların, bütün insanlar bu da yapıyor, ben de yapayım aynı şekilde. Onlar zararda, sen de kendini tehlike atasın, pisliğin içine atasın. Sakın ona yeltenme diyor Allah Azze ve Celle. Onun için İslam dünyada az olsa da ona bağlı ol, ona tabi ol ki sen de kurtulursun, başkalarına da inşallah kurtulmaya vesile olur inşallah.
Allah Azze ve Celle saying, tawassaw bis-sabr wal-malhama ulaika ashabul maymana. Sadakallahu al-azim. Who they are a believer, mu'min, who this they are patient and they are merciful. They are praised one in divine presence of Allah Azza wa Jalla in the good place. Maymana meaning good place for next life. It is for believer, for mu'min, for who has mercy and have patience. This is what Islam teach people, what Prophet ﷺ show us this way. He was the most merciful one for human being. He was from his birth, he asking from Allah Azza wa Jalla, oh Ummati, Ummati, oh my nation, my nation, Allah save them. He asked from Allah Azza wa Jalla, from His mercy, to not make anybody to go to hell. He try and ask people to come to heaven. This is an attribute of believer, which Prophet ﷺ show us this. Who is believer, he is merciful, mercy and patient. Who was not a believer, they don't have this, they are not patient, no mercy. In non-believer who not believe in anything, you cannot find any mercy in their heart. Only they imitate and cheating people, saying we are looking for human being, we are want to make them better, but they make them worse. They interfere in what Allah Azza wa Jalla show human being to be in way of mercy, way of patience. They are seeing this, but they are not doing. Just imitate, pretend, and people They believe them that they are living way of Allah, with it is real mercy for a human being. Allah Azza wa Jalla saying, don't believe for these people, even their majority. Now, of course, in the world, majority, they are non-believer. They are running away from religion, now from Allah Azza wa Jalla, only for their desire, about after their ego, because ego, they don't like to be tied or to be make them to not do bad thing. This is what ego like to do bad thing, and Islam prohibited this. For this they are enemy for Islam. But Islam, it is a real thing for human being, for this world, which it is a need for, because there are mercy not only for human being, for animal, for grass, for trees, for anything. All of this Allah show us with Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam how to deal with all this. There is teaching how to eat, how to drink, how to go, how to come. All this, who follow this, it will be word, excellent word. But they left this and they are running after their ego, and ego only they want for themselves, not thinking what will happen after me. It is not important, because no believer, they thought just they will die and nothing happen after this. But they are wrong. They are be regret in Akhirah. Allah keep us in this way, which it is best way for us, inshallah, for all of human beings. Allah give hidayah for all of them, inshallah. Wa Allah tawfiq. Al-Fatiha.